Gelişmeyi verelim. Daha önce bir yerlerde de yazdı. Ben de tweet attım. VAR odasından da duyuralım. Marsilya Kulübü taraftarlarını İstanbul'a getirmeme kararı almış sevgili seyirciler. Marsilya Kulübü <laughs> taraftarlarını
Getirsinler ya. Getirsinler ya. Niye getirmiyorlar? Burası boz.
Oğuz abi ne diyorsun buna?
yani orada 1500 kişilik Galatasaray taraftarından korktular buraya. <laughs> 15.000 kişi gelemiyorlar. 10.000 kişi gelemiyorlar enteresan bir şekilde.
Gelemezler ya.
Galatasaray taraftarı çünkü Diagne dün onlara dedi ki evimize bekliyoruz sizi dedi. Hatta o fotoğrafı da veririz birazdan. Ufak bir böyle bir tartışması yaşanmıştı.
Nasıl bir stat olur?
Diagne, yani ben 52 bin
Nasıl bir stat olur?
Atmosfer.
ıslık bekliyorum. Bakın sakın Galatasaray taraftarı zaten benim dünyanın en büyük taraftar gruplarından biri dediğim Ultra Aslan grubu.
Tabii tabii.
İçinde çok sevdiğimiz abilerimiz, dostlarımız var. Hep söylüyorum, kavgayı, gürültüyü önleyen isimler. Dünyanın en önemli koreografilerini yapan, dünyanın en büyük koreografisini yapan taraftar grubudur.
Aynen.
Ve ayrıca kesinlikle öyle meşale falan filan futbolculara olmaz.
Hayır, bu maç için bir kere stadın kapasitesi %100 olmalı.
Onlar Ali Sami Yen'de, onlar Ali Sami Yen'de,
%50'yi kabul etmiyorum ben.
Ama şu olur, şu olur.
onlar Ali Sami Yen'de olmaz ama onlara bir ıslık yağmuru yapılır.
Bak.
Bak görüntü bu. Yakında kendi evimizde görüşeceğiz. Dünyanın en iyi taraftarına sahibiz dedim diyor burada Diagne. O futbolcuya, Marsilyalı futbolcuya. Ve bugün Marsilya kulübü açıklama yapıyor. Diyor ki İstanbul'a taraftar getirmiyoruz diye. Böyle bir dedikodu var.
Çok, çok haklılar.
İstanbul'a taraftar getirmiyoruz diye.
Çok haklılar.
Bence de getirmemeleri lazım, biliyor musun abi?
Yalnız bir şey daha söyleyeyim. O gün tabii statta senin söylediklerinden çok doğru. Fakat statta öyle bir elektrik olur ki havaya kablosuz ampul koyun yanar.
29.
Elektrikten, stadın atmosferinden.
29 ne?
Emin olun öyle olur.
O kadar kalabalık insan.
Heh, bir dakika 29. Ya Marsilya Başkanı bak herkes Olympiakos Başkanı'nı konuşuyor da aynısını Ali Sami Yen'de yapsana ya. Aynısını yapsana ya da Kadıköy'de ya da ne bileyim. Dün mesela Olympiakos Başkanı keşke Kadıköy'de sahanın ortasında deseydi o açıklamayı.
Pablo Longoria.
Veya ne bileyim Ajax'ın başkanı.
Bu hareketi kime yapıyor?
Ajax'ın başkanı yapmaz da
Hakemlere mi yapıyor?
He.
Marsilya Başkanı bak Marsilya Başkanı hakemlere yapıyor.
Hakem işte o birinci hakem Polonyalı.
Şimdi biz Türkiye'de Sayın Ali Koç'a, Sayın Burak Elmas'a, Sayın Ahmet Ağaoğlu'na, Sayın Ahmet Nur Çebi'ye gerçekten haksızlık yapıyoruz. Abi PAOK'un başkanı silahla sahaya iniyor.
Doğru.
Evet.
Öbürü Olympiakos başkanı soytarı, zaten ona bir şey söylemiyorum, soytarı.
Aynen. Bu böyle.
Bu adam Marsilya başkanı Fransa, şey diyoruz ya medeniyetin göbeği, inanılmaz.
Tabii. Sözde.
Gördük medeniyeti maçta.
Şemsiyeler orada bulunmuş da işte parfümler orada bulunmuş da falan da filan. Ya kardeşim UEFA biraz önce söyledin ya Deniz Hocam.
Pislikten.
Söyledim bak, bu adamın ceza alması lazım.
Bak şunu Burak Elmas yapsa İstanbul'da.
Hayır, bu adamın ceza alması lazım.
Sadece bu adam değil. Sadece bu adam değil.
Sayın Ali Koç yapsa, Sayın Burak Elmas yapsa.
Marsilya Kulübü de büyük ihtimal ceza alacak.
Ki
Ceza alacaklar yaptıklarından.
Marsilya Kulübü de alacaklar.
Zaten ilk provokasyonu başlatanlar Marsilya Kulübü'nün seyircisi.
Marsilya'nın kapatılması lazım zaten sahanın.
Zaten büyük ihtimalle kapatılacak zaten.
Doğru.
Kapatılması lazım.
Kesinlikle kesinlikle ama bak bu başkansa eğer UEFA temsilcisi Temsilci değil de delege
Sahanın kapatılması lazım.
Ama size çok önemli,
deniyor. UEFA'da delege deniyor. Mutlaka rapor edip ceza alması için elinden geleni yapmalı bu adamın.
Bir tane siyahi çok tatlı bir başkanı vardı onların, biliyor musunuz?
çok önemli bir şey söyleyeyim size. Onlarca 20, 30, 40, 50, 100 defa yaşadığım için söylüyorum. Yurt dışına gittiğiniz zaman öyle bir polis teşkilatıyla karşılaşıyorsunuz ki taraftar grupları saldırdığı zaman onlar da kendi taraftar gruplarının önünde kalkan olup biber gazıyla, jopla, kalkanla saldırıyorlar. Onun için kendi polis teşkilatımıza diyorum ki kurban olun Türk polisine.
Bak şimdi Türk polisi zaten bir tanedir.
Kurban olun yani.
Canlarımdır benim. Allah hepsine ömür versin. Bakın sevgili seyirciler. Bu işin Fenerbahçe'si, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'u yok. Şimdi kimse lütfen buradan da bir laf da söylemesin bu konuda. Sahaya bir şekilde girilir. Onu da sadece bir kişi yapabiliyor işte. Dün Fransa'da yaptığı gibi. Gördünüz mü? Sahaya böyle giriliyor işte. Sahaya böyle girersin. Sahaya ancak bu şekilde girersin.
Aa, hoca geldi tabii.
Sahaya bu şekilde girilir. Arkana Fransız polislerini alırsın. Bir de döndü Fransız polisine dedi ki uzak dur. Ben konuşacağım dedi taraftarla dedi. Uzak dur dedi, çekil yanımdan dedi. Galatasaray taraftarını sakinleştirdi. Orada Galatasaray taraftarını susturmak, sakinleştirmek sadece Fatih Hoca yapabilirdi, o başardı. Bak Marsilya Başkanı, Fransızcam yok ama mutlaka sana Türkiye'den bazı dostların söyleyebilir. Sahaya öyle girilmez, böyle girilir. Ama Türkiye'de zaten Ali Sami Yen'de sen protokolden aşağıya bile inemezsin. Ama seni zaten çiçeklerle karşılayacaklar.
Protokole bile almayabilirler ya, öyle diyeyim sana.
Almayabilirler. Ama bizim öyle bir başkanımız var ki bizim Sayın Burak Elmas.
Yani bir tane loca verirler, kalır orada.
Galatasaray yönetimi hayır aslanlar gibi yanında oturtturur. Çayını kahvesini verir. 3-0 yenerek de uğurlayarak gönderir.
Bak ne güzel skoru söyledin.
3-0 yenerek uğurlayarak gönderir.
Ne acayip bir skor söyledin yani, çok enteresan.
Şimdi sevgili seyirciler.
Bu arada bir şey soracağım Ertem.
Efendim abi.
Galatasaray'da Marcao'nun cezası Galatasaray'ın Avrupa Kupası maçından önce açıklanmıştı biliyorsun değil mi?
Evet.
Mesela Adana Demirspor maçında alınan cezaları neden bu maçtan önce açıklamadı federasyon? Bu sadece Galatasaray'a özel bir durum mudur?
Ben hep söylüyorum bunu. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Tamam, Perşembe günü, evet.
Ben doğru söylüyorum. Abi.
Mantıklı.
Eşit olmayınca işte insan üzülüyor.
Ne oldu? Özür dilerim bir saniye abi. Çok özür dilerim. Çok önemli bir şey var. Batu diyor ki Deniz hocama lütfen söyle diyor. Cüneyt Çakır için Serdar Tatlı'yı, Sayın Serdar Tatlı'yı defalarca aradım. Açmadı. Metin Tokat açmadı Sayın Metin Tokat. Erol Ersoy, Sayın Erol Ersoy açtı. Var odasını duyduğu anda suratıma kapattı.
Ya kendi hakeminizle ilgili sorulacak soruları kendi hakeminizin savunabileceğiniz yerde savunmayıp basına telefonu kapatmak nedir ya?
Cüneyt Çakır için arıyor ya. Cüneyt Çakır için arıyor ya.
Hakikaten anlamsız bir şey.
Ya birazcık aydınlatın insanları, aydınlatın, deyin ki UEFA böyle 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 yaklaşıyor. Cüneyt Çakır başarılı maç yönetti, başarısız maç yönetti ama her hakem gününde olmayabilir. Ya da bizce başarılı maç yönetti, herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Siz kamuoyunu yönlendirmelisiniz. Niye insanlardan kaçıyorsunuz? İnsanlar öcü mü? Ya da siz niye kendinizi öcü gibi gösteriyorsunuz insanlara ya?
Yazık günah değil mi ya?
Halbuki bir bak yayına bağlansalar, konuşsak burada karşılıklı, biz onları anlasak, kamuoyu onları anlasa.
Ya insanları aydınlatsınlar Bışar. Heh, kamuoyu aydınlansın ya.
Ya sonuçta bunlar bak hocam sen hakemsin değil mi? Hakemsin. Sen de onlar gibi bir insansın.
Evet.
Bak ne güzel makul makul konuşuyoruz burada.
Sen de onlar gibi bir insan.
Öyle hayır onlar da bir insan yani
Ya bak ben
Çok iyisin ya.
şimdi.
kendimi ifade edince ya da hakemler kendini ifade edince insanlar da şey diyor. Evet adam haklıymış.
Ya hocam bak Trabzon maçı bitti ya. Trabzonlarla dost oldun ya.
Hocam konuşamamaktan rahatsız oluyor muydun böyle mikrofon uzatıldığında?
Aynen öyle. Kesinlikle rahatsız oluyorum. Ya hakkında iddialar
Neler kopuyordu değil mi içinde?
İçinde kalır.
Ya?
var, bir şeyler var, içinde kalıyor. Anlatamıyorsun.
İçinde kalır.
Diyorlar ki sana çıkmayacaksın, yapmayacaksın. Neden? Kendini ifade etmeyeceksin. Ben kendimi ifade etmezsem, insanlar beni anlamazsa ben nasıl çıkacağım insan içine?
Hayır bak. Hayır MHK yetkilileri açıklama yapsın o zaman. Bak çok basit.
Onu da yapmıyorlar.
Çok basit gerçekten bak.
Onu da yapmıyorlar.
İletişimden korkmamak gerek. Ya konuşacaksın, basın açıklamanı yapacaksın. Çıkacaksın kardeşim. Bir ara bunları aslında yapmaya çalıştılar MHK başkanları.
Zekeriya Alp döneminde
Yok.
Haftalık basın
yapıldı.
Tabii tabii.
toplantısı yapıyorlardı haftalık.
Aynen çok güzel.
Ya rahmetli Bülent Yavuz iletişimde çok iyiydi bak. Yani bizi andı herhalde.
Ya
O
Oo Bülent hocam. Allah
Vallahi
Allah
Bülent Hocam
rahmet
rahmet
ben çok
eylesin.
eylesin.
sevdiğim de bir insandı.
Mekanı cennet olsun.
iyi insandı.
Allah mekanı cennet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Ya şimdi Cüneyt
Allah rahmet eylesin.
İyi insandı. Güzel güler yüzlü insan.
Çakır hakkında herkes